38. soru. Bir çiftçi tarlasını traktörle sürerken merkezi bir A noktasında duruyor ve kuzey yönünde A birim ilerliyor. Ve oluşturduğu aynı hat üzerinden geri A noktasına geliyor. Saat yönünde 72 derecelik bir dönüş yaparak tekrar A birim ilerliyor ve aynı hattan geri geliyor. Her seferinde 72 derece dönüşler yaparak ve A birim ilerleyip aynı hattan geri dönerek bütün hatları bitiriyor. Ve birinci çizdiği kuzey hattının sonuna geliyor. Traktörü saat yönünde uygun bir açıda çevirdikten sonra düz bir şekilde üçüncü oluşturduğu hattın sonuna geliyor. Bu noktadan saat yönünde kaç derece dönüş yaparsa ikinci hattın sonuna düz bir şekilde gidebilir. Şimdi bize ilk 3 hat lazım. Bunları oluşturalım. Burası A noktası olsun. A birim kuzey yönüne ilerliyor. Yukarı doğru. Burası A birim. İkinci hat için 72 derece başlangıçtan dönüş yapacak. Şöyle diyelim. Bu da ikinci hat olsun. Sonra üçüncü hat için 72 derece daha açı yapacak. Bunların her biri A birim, yani birbirine eşit. Şimdi birinci hattın sonundayken üçüncü hattın sonuna düz bir hat yaparak geliyor. Şu şekilde. Buradayken son hattı kırmızıya çizelim. Kaç derece, şu anda bu tarafa bakıyor traktör. Kaç derecelik bir dönüş yaparsa ikinci hattın sonuna gelir. Yani şuradaki dönüş açısı soruluyor bize. Şimdi şunlar 72 derece. Bakın şu üçgen, hatta şöyle isim verelim. A, B, C, D olsun. ABC üçgen ikizkenar bir üçgen ve tepe açısı, yani şurası 144 derece. O zaman tabanlara toplamda 36 derece kalır. 18, 18, iki tane eşit açı olur. Daha sonra ADC de ikizkenar ve tepe açısı 72. O zaman tabanlara 108'den 54, 54 kalır. Şurası 54, 18 burada. Kalan parça 36 derece olur. Şimdi traktör bu yöne bakarken bir defa 180 derece şöyle dönüş yapacak. Saat yönünde. Artı 36 daha gidecek. Yani 180 artı 36 derece dönüş yapınca D istikametine dönebilir. Bu da toplamda 216 derece yapar. Cevap B.